Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı geceleriniz olsun. Evet, yavrularımızı görüyorsunuz maşallah. Tosun gibiler. Maşallah maşallah. Şöyle annesi dışarı çıktı. Hayvan biraz hava alsın. <laughs> Maşallah. Şu an 5 günlükler daha. Bak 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 bak. Şimdiden hırçınlaştılar. Bakın. Dışarıda da çok güzel bir kar yağışı var. Şu Tosun Paşa var ya, şu Tosun Paşa çok çok sinirli. Bakın şu Tosun Paşa. Ne kadar yaramaz. Bak bak. Şu Tosun Paşa'yı da alayım, şu Tosun Paşa. Yüzüne bakın maşallah. Maşallah. Madalyonları da var. Bakın şunu da alayım. Maşallah. Maşallahları var. Yüzleri kapkara. Ey maşallah. Annesinin çoban köpeği. Anadolu çoban köpeği. Babası akbaş malaklarından. Yüzleri var. Bakın bakın. Maşallah. Ne kadar şirinler. Yerimiz oda arkadaşlar. Şimdi kapısını açtım ben. Kesinlikle üşümüyorlar. Dışarıyı da göstereyim şöyle. Dışarıda da kar yağıyor. Kış ayının aslanları bunlar. Mamaları ekmek atmışlar ama ben bongolit veriyorum annesine. Bir de kuzu parçacıklarından mama aldım. İyi süt yapsın diye. Evet arkadaşlar. Maşallah benim aslanlarıma. Sesleri kesiliyor.
Evet arkadaşlar. Annesi gelene kadar çekeyim. Şu çok sinirli. Asi. Bunlara tek tek isim vereceğiz. 31 Ocak doğum günleri. Şimdi çok sağlıklılar, maşallahları var. Bak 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 bak. Çok sinirli. Bak. Çok sinirli olacak o. Ha. Bak, ayakları madalyon vücudunda da var. Lan kardeşlerin uyudu, sen niye bağırıyorsun? Tosun. Bak şimdi. Uyuyacak o da. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Evet arkadaşlar. Aslan parçaları. 4 erkek biri dişi arkadaşlar. Bir tane daha vardı. Esasında 5 erkek bir dişiydi. Bir tanesi maalesef öldü. Bak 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 bak. Yaramazlık yapıyorlar. Bak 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 bak.
<laughs> Arkadaşlar abone olarak destek olursanız seviniriz. Videomuzu kapatıyorum. Allah'a emanet olun. Yorumlarda bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Anne geldi. Anne geldi. Geç kızım. Anne mamasını yiyor şimdi. Çıktı. Şöyle göstereyim. Şöyle annenin sırtındaki karı alalım. Kar oluşmuş. Annemiz dışarıda dolaştı geldi. Değil mi kızım? Hadi geç. Annemiz geçiyor şimdi bakın. Annemiz de geçti. Şimdi hemen memeye saldıracaklar. Hı. He? Saldırıya geçtiler. <laughs> Çabuk sen de geç, sen de geç, sen de geç. Yavrularını çok seviyor maşallah. Hemen hemen gidiyor geliyor dışarı işini hallediyor geliyor. Hı. Saldırıya geçtiler arkadaşlar. <laughs> Değil mi kızım? Bak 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 ters dönüyor. Yemin ederim memeyi kapacağım diye ters dönüyor. <laughs> Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.